Ve o gün geldi. Artık dünya bitmişti. Artık hayaller, servetler, makamlar, evlatlar, dostlar hepsi arkada kalmıştı. Şimdi insanın yanında yalnızca amelleri vardı. Cenaze omuzlarda taşındı. Kabrin başına getirildi. Toprak serildi üzerine. Birkaç avuç toprak. Sonra herkes döndü, gitti. Geride kalan sadece sessizlik ve kabir. O anda kul mezarında duydu o ayak seslerini. Uzaklaşan insanların ayak seslerini. Ve sonra yavaş yavaş karanlık çöktü kabrin içine. O karanlık öyle bir karanlık ki daha önce hiç yaşamadığı, tarif edilmez bir yalnızlık. Mümin kul kabre konduğu anda yanına iki melek gelir. Bunlar Münker ve Nekir. Yüzleri öyle korkutucu, öyle heybetlidir ki sıradan bir insan göz göze gelemez onunla. Gözlerinden şimşekler çakar gibi bakarlar. Sesleri gök gürültüsünü andırır. Ama mümin kul dünyada hazırlıklı olduğu için kalbi titrer ama dili şehadetle dolar. Melekler sorar: Rabbin kim? O kul cevap verir: Rabbim Allah'tır. Peygamberin kim? Peygamberim Muhammed Aleyhisselam'dır. Dinin ne? Dinim İslam'dır. O anda kabir genişletilir. Gözünün alabildiği kadar geniş bir alan açılır ona. Kabrin karanlığı aydınlanır ve ona cennetten bir pencere açılır. Güzel kokular gelir burnuna. Gözleri ferahlanır ve bir ses yankılanır. Ne mutlu sana! Doğruyu söyledin, Rabbinin rızasını kazandın. Yanına güzel yüzlü bir adam gelir. Yüzünden nur akar, mis gibi kokar. Mümin kul sorar: Sen kimsin? O güzel yüzlü zat der ki, ben senin salih amellerinim. Namazların, oruçların, sadakaların. Sana bu gecede kıyamete kadar yoldaş olmak için geldim. Ve mümin kul kıyamete kadar cennet bahçelerinden bir bahçede huzur içinde bekler. Münafık ve kafirin hali ise çok fenadır. Ama ya münafık kul, o Allah'ı, dini, peygamberi dilinde taşıyıp kalbinde taşımayan kul. Onun yanına da Münker ve Nekir gelir. Onların heybeti karşısında dili tutulur. Korkudan beti benzi atar. Sorulur ona da, Rabbin kim? Dilinde geveler, tereddüt eder. Ben bilmiyorum.
Peygamberin kim? Bilmiyorum. İnsanlar bir şey derdi de ben onlara uyardım. Dinin ne? Bilmem, bilmem. O anda kabri ona daraltılır. Öyle daraltılır ki kaburga kemikleri birbirine geçer. Kabrin içinde cehennemden bir pencere açılır. Alevlerin harareti ulaşır ona. Kötü kokular sarar dört bir yanını. Yanına çirkin yüzlü, pis kokulu, karanlık bir suret gelir. Münafık kul korkuyla sorar. Sen kimsin? O korkunç suret cevap verir. Ben senin kötü amellerinim. Namazını terk edişin, Allah'ın emirlerine yüz çevirişin, gösterişlerin, riyakarlığın. Ben buyum ve sana kıyamete kadar yoldaş olacağım. Ve o kul kıyamete kadar azap içinde bekler. Kabri cehennem çukurlarından bir çukur olur. Her taraftan kabir onu sıkar, ezilir, inler ama kimse sesini duyamaz. Ey kardeşim! Bak kabir ilk duraktır. Orada amel defterimiz açılır. İşte ya cennet bahçelerinden bir bahçe olur kabrin ya da cehennem çukurlarından bir çukur. O gece yalnız kalacağız. O karanlıkta bize dost olacak tek şey dünyada biriktirdiğimiz salih amellerimiz. Peygamber Efendimiz buyurdu. Kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçedir ya da cehennem çukurlarından bir çukurdur. Bir gün biz de o kabre gireceğiz ve o ilk gece gelecek. Ne servet, ne makam, ne şöhret yanımızda olacak. Yanımızda sadece namazımız, orucumuz, sadakamız, salih amellerimiz olacak. O gün için hazırlıklı mıyız? Kabir bize cennet bahçesi mi olacak yoksa cehennem çukuru mu? Allah hepimizi kabirde yüzü ak, mahşerde sevinçli olanlardan eylesin.